Dünyanın en kanlı topraklarında yaşıyoruz. Topraklarımızın altında petrolden çok kan var. İnsanoğlu var olduğundan beri bu topraklarda kan dökülüyor. Halen vatan olmamışsa Kürdün kanını bu topraklara dökerek mi vatan yapacaksın? Bu nasıl bir rezil anlayıştır ya? Vatan zaten vatan olmuş. Sen kendi iktidarın için kan döküyorsun. Herkesin bunu iyi görmesi lazım. Buralar zaten fazlasıyla kanlı topraklar olmuş. Başarılı yönetici, adaletli yönetici, saygı görecek yönetici, kansız bu topraklarda ortak vatana layık bir demokrasiyi kurabilen liderdir. Bunlar gibi kendi evlatları kumar masasında, yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda, nöbette, karakolda canlı verecek. Bakacaksınız asker polisin evlerine, şehit cenazelerine. Hepsi fakir fukara. Bir gün bir tane de bir tane Boğaz'daki bir villaya Türk bayrağı asılsaydı görseydik. Onların da evlatları canlı vermiş bu ülke için. Yok böyle bir şey. Ölen Kürt yoksul, ölen Türk yoksul. Fakir fukara kanını dökecek. Bunlara vatan yapacağız burayı. Bunlar da üstüne saray yapacak. Çoluğuyla çocuğuyla zevk sefa içerisinde, israf içerisinde memleketi yiyecekler çıkıp Müslümanlık gazı, Türklük gazı verecekler. Şehit edebiyatıyla vatandaşın kanı canı üzerinden iktidarını sürdürecekler. Biz de buna sessiz kalacağız. İtiraz edeni bölücü terörist ilan edecekler. itiraz edeni vatan haini ilan edecekler. Linç edecekler. Kendi medya gücüyle, ele geçirdiği kamuoyu gücüyle linç ettirecekler. Aman kimsenin sesi çıkmasın diye de hepimiz pısık oturacağız. Yok öyle bir şey. Hep dedik HDP tek başına kalsa bile yanımızda tek bir ittifakımız